Bileceği şey, gittiğimde oraya birileri, işin rövanşı peşinde koşan birileri, bazı müesseselere zarar vermek suretiyle idareyi zor durumda yüzde bir ihtimalle bırakacaklarsa şayet, Türkiye'deki olumlu şeyler, olumlu şeylerde bir duraklama olacaksa şayet, ben bir müddet daha ömrüm vefa ederse burada kalmayı, ülkeme, milletime, ülkemde olan o şeylere zarar vermemek için dağ sıla deyip, sıla sevdasıyla kahve içtiğim kahveleri bile böyle hatırlayarak ve sonra ondan kaçarak, burnumun kemikleri sızladığı anda ondan uzaklaşarak burada kalacak, yaşayacağım. Bütün bu endişeler zail olduğu zaman oturur kendi arkadaşlarımla, kader birliği yaptığım arkadaşlarımla meseleyi detaylı görüşürüm. Ondan sonra ben de arzu ediyorum. Burada öldüğüm zaman bile buraya gömülmeyi istemiyorum. Kendi ülkeme, kendi toprağıma gömülmeyi arzu ediyorum. Gelirken biraz burada ölür kalırım diye arkadaşlara demiştim. Paranızla bir yere alın, bize ait olsun, Türk milletine ait olsun, oraya gömersiniz demiştim ama fakat sonra vazgeçtim. Davut Sıla duygusu öyle düşünmeme fırsat vermedi. Kendi ülkemde ölmeyi ve mübarek anneme ayaklarının dibine gömülmeyi arzu ederim. Bunu da benim vasiyetim sayın.
Tut elimden kaldır beni, aşkın ile yandır beni, haber gönder aldır beni, nerede ferman ey sultanım? Yol yürürüm yollar çamur, ha dolu yağmış ha yağmur, sana varmak bana onur, nerede ferman ey sultanım, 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 sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yiteceksem sen de yitir, derde derman ey sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yiteceksem sen de yitir, derde derman ey sultanım.